Günaydınlar. Herkesin bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Küçüklerimin gözlerinden öperim, büyüklerimin ellerinden öperim. Hayırlı bayramlar dilerim. Çok güzel kuşlar getirdim. İnşallah bayram gününüzü neşelendirecek, aydınlatacak, sizi keyiflendirecek kuşlar getirdim. İzleyelim hadi hep birlikte. Ama ondan önce lütfen beğeni atın be. Like be, like. Beğeni, basın. Bakın basın, başlıyorum. Hemen başlıyorum. 3'e kadar sayıyorum. Hadi siz de o arada beğeni atın. 1, 2, 3. Böyle çok güzel kuşlar getirdim abim. Bir takım çakmaklı, taneli. Bakın ne zamandır bu kümese gelmeyen kuşlardan. Dişili erkekli. Erkek yumurtaya sürüyor dişiyi. Yuva kızdırıyorlar. Alın, üretmeye çalışın. Erkek aynı zamanda kobra kafa. 4 tane limon var orada. Bakın 4 tane limon var orada. Bir tanesi çift tepe, bir tanesi arka tepe, iki tanesi düz. Onlar bir gider. Bir de bir takım Miro kardeş var burada. Bakın çok güzel olacaklar. Tüyden sonra çok güzel olacaklar. Onların yanına bir tane de Kuveyt miskisi, paslı Kuveyt miskisi attım. Öyle İnşallah beğenirsiniz. Bu heyecan yapıyorum konuşurken. Bakın çok güzel olacak Mirolar. Mirolar çok güzel olacak. Söyleyeyim şimdiden, uyandırayım sizi. Tüylerini dizince yanacaklar, yakacaklar bu kümesi, etrafını ampul gibi yakacaklar, lamba gibi yakacaklar. Miro ile o paslı miski üçü 2000 lira. 4 tane limon 2000 lira. Çakmaklar da 3000 lira olur abim. Özellikle çakmakları kaçırmayın. Her zaman denk gelmez. Her zaman karşımıza çıkmıyor. Ya görüyoruz ama alamıyoruz abim, öyle söyleyeyim yani. Görüyoruz ama alamıyoruz. Bak erkek deli gibi yumurtaya sürüyor dişiyi. Limonlara da para demedim. 4 tanesine sadece 2000 lira dedim. Şu inek arabasının bir ayağı aksıyor. Baktım bir şey göremedim ben. Takıyorlar, tele takıyorlar, bir şey yapıyorlar. Dediğim gibi mirolar da cayır cayır yanacaklar. Cayır cayır yanacaklar tüylerinden sonra. Çok güzel kuşlar. O yanına da o miskiyi de hediye ettim ben. Kuveyt miskisinde. Böyle kadromuz bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Şu arka tepeyle şu düz olan dişiye benzer. Bu yoğun tüydeki kapının eşiğindeki limon erkek. Galiba bu çift tepede erkek gibi duruyor.
Biraz sonra ben onlara banyo veririm. Abiler bakın, erkek çakmaklı titrek kafa, kobra kafa. Belki çok çok ama çok ince bir eser geçirmiş olabilir ama maşallah kendinde bak. Yiyor, içiyor, kaşınıyor, eşini yumurtaya sürüyor. Yani hiçbir kusuru yok kuşun. Kuşların kanat sesleri de var. Kuşların kanat sesleri de var. Uçurtursak takla atar mı diye soruyorsanız bence atar. Ama bizim performans yaptırdığımız Mardin kuşlarıyla şey yapamazlar yani. Onlarla tabii karşılaştıramazsınız. Taneli çakmaklılar, özellikle taneli çakmaklar bugünün kuşları. Bugünün az solistleri. Bu videonun, bu paylaşımın az solistleri. Çok yoğun tüyde. Hışır tüyde kuş. O kuş da uçurtulsa takla atar. Eminim yani. Özellikle çakmakları kaçırmayın abim. Çakmakları kaçırmayın, her zaman denk gelmiyor. Bakın dişi, erkeğin gözü sürekli dişide, dişi yumurtaya sürüyor. Para demedim abi ya. Para demedim ya. Bak erkek deli gibi dişi yumurtaya sürüyor. Hayvanın gözünü kör edecek şerefsiz. Çok güzeller, çok rüya gibiler. Alın kümesinizde bir takım geçsin böyle.